Arkadaşlar merhaba. Özgür'le beş dakika İngilizce video serimizin biraz neyi hedeflediğinden, neyi amaçladığından, size ne vaat ettiğinden ve bu siteyi doğru kullanmak adına sizlere düşen görevlerden, yani ödevlerinizden biraz bahsetmek istiyorum. Böylece bu siteyi ne şekilde takip etmeniz gerektiğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini daha kolay bir yol haritasıyla anlayabileceğinizi ve bu şekilde dersleri izlemenin size büyük faydası olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok gevezelik etmek istemiyorum ama bu site Özgür'le beş dakikada İngilizce sitesi neyi hedefliyor? Arkadaş günün sonunda bilmiyoruz İngilizce. Hiç evelemeye gevelemeye gerek yok. Konuşamıyoruz. Birbiri ardına o zincirleri ekleyemiyoruz. Şimdi bu çok ciddi bir sorun. Ülkenin yüzde seksen beşi İngilizce konuşamıyor. Nokta. Sadece yüzde on beş gibi çok küçük bir azınlık buna sahip. Çünkü iyi okullara gidebiliyorlar. Ya da kendileri iyi okula gidememişler ama hayattaki dönüşümlerini gerçekleştirmiş aileler. Çocukları paçayı kurtarmış, çocukları koleje gitmiş, özel okula gitmiş. Çocukları İngilizce biliyor ama kendileri bilmiyor. Yani hedef kitle burada şu arkadaşlar. Bir, parası olmayan, İngilizce özel ders almaya parası yetmeyen arkadaşı bu dersleri izlesin. Birinci dersten başlayacak, üç yüz altmış beş tane ders olacak. Ve bu üç yüz altmış beş tane ders bittiğinde arkadaş, iddia ediyorum İngilizceyi öğreneceksiniz. Bir fikriniz olacak İngilizce ile ilgili. Bir yıl öncesinden çok daha iyi bir noktada olacağınızı size garanti ediyorum. Eğer ki bu dediklerimi yapar iseniz. Yapmanız gereken şey şu: site üç yüz altmış beş tane beş dakikalık dersin ardından size İngilizceyi öğretmek iddiasında. Bu challenge'a varım ben ya, ben oynamak istiyorum, üç yüz altmış beş gün boyunca beş dakikamı ayırmak istiyorum bu işe diyen adam hoş gelsin, başımızın üstünde yeri var. Özel derse parası yetmeyen ortaokul, lise talebeleri, üniversite talebeleri, başımın üstünde yeriniz var arkadaşlar. Özellikle çocuklarının paçasını kurtarmış, güzel güzel şirketlerde yönetici kademesinde çalışan ama <laughs> dönüşümünü bir türlü gerçekleştiremeyen bu otuz kırk yaş arası kitle var mesela. Onlar İngilizce iki dakikada çözecek bu yöntemle. Gelin başım üstüne ve öğrenin İngilizceyi istiyorum. Ya dünyanın parasını sağa sola vermeyin artık. Zor bir şey değil. İngilizce dünyanın en kolay lisanı çünkü arkadaş.
Şimdi ama size düşen görev ne? Yani yönteminiz ne olacak? Bu dersleri izlerken. Yöntem şu olacak arkadaş. Ders bir, iki, üç diye sırayla gidiyor. Öyle değil mi? Yani siz her gün başladığınız günden, kanala abone olduğunuz günden itibaren Bismillah diyeceksiniz. Zart diye birinci dersi açacaksınız. Birinci dersi bir güzel dinleyeceksiniz. Kafanızda soru işareti olan yerleri şöyle bir geriye alacaksınız. Sonra da bu dersle ilgili bilgisayarı kapattıktan sonra beş dakikalık dersin ardından on dakika düşüneceksiniz. Bu düşünme sürecini şöyle yönetmenizi rica ediyorum. Mesela ilgili ders size şunu anlat. E, for kalıbı. İngilizce'de için nasıl denilir? Ha. Şimdi bu dersi dinlediniz, for dersi. İngilizce'de nasıl için denilir? Ha, mesela senin için deneyin. Arkadaş, çocuklaşmak gerekiyor. Çocuklaşmak ne demek? Masum bir heyecanla bir şeylere heves etmek, onunla ilgili bir şeyler yapmak demek. Oynamak demek. Çocuk oynar, oynadıkça öğrenir. Biz oynamayı unuttuğumuz için öğrenmeyi de unutuyoruz arkadaşlar. Senin için, ha, for you. Zart diye söyleyebildim mi? Süper. Senin evin için. For your house. Aa, söyleyebildim ya. Peki iyi bir hayat için. Acaba bunu söyleyebiliyor muyum? Bak için var. İyi bir hayat için. Bunu bir seferde diyebiliyor muyum? Nasıl? For a good life. Bunu bir seferde demenin yollarını derslerde anlatıyorum arkadaşlar. Göreceksiniz. Ha, iyi bir hayat için. For a good life. İyi bir hayat için yaşıyoruz. İyi bir hayat için yaşıyoruz. Oldu sana cümle. İyi bir hayat için bunun küçük bir parçası. Biz hayatımız boyunca bunu demeye çalıştık. Arkadaş yaşıyoruz. We, kim? Biz, we yaşıyoruz. Live. Bitti. We live herkes diyor. Ama iyi bir hayat için yaşıyoruz. Aha, kimse diyemiyor işte. Ben İngilizce biliyorum nice diyen adam bunu diyemiyor bir seferde. Çünkü Türkçe'de iyi bir hayat için yaşıyoruz. İki bölümden oluştu kurduğum cümle, değil mi? İyi bir hayat için yaşıyoruz. İyi bir hayat için bir seferde çıktı. İngilizce'de de bir seferde çıkacak arkadaş. For a good life. For a good life.
Bunları birbirine bağlamayı öğreteceğim ben bu derslerde size. Ondan sonra da bunlar birbirine bir bağlanacak, olacak sana cümle. Zart diye İngilizce konuşmaya başlayacaksınız. Gerçekten öğreneceksiniz arkadaşlar İngilizceyi. Onun için e, dersleri izledikten sonra, for dersini izledikten sonra şöyle bir kafa yapın ya. İyi bir hayat için nasıl derim diye bir kafa yorun. on dakika. on dakika, on birinci dakikayı istemiyorum sizden. Sonra yatın uyuyun. Ertesi gün ikinci dersi açın. Bir yıl geçtiğinde bakın ne oluyor. Siteyi lütfen bu şekilde kullanın. Peki acaba bilgiyi nasıl test edeceğiz? Yani acaba biz bu tamam öğrendiğimizi iddia ediyor bu hoca. Ben bunu nasıl test edeceğim? Şimdi bir yıl on iki aydan oluşuyor. Her otuzuncu ders, yani her ayın sonunda bir yazılı yapacağım arkadaş. otuzuncu derste sınav zamanı olacak onun adı. O sınav sizin ondan önceki yirmi dokuz günde öğrendiğiniz şeylerden sorumlu tutulduğunuz bir sınav olacak. Kendinize karşı dürüst olacaksınız. Sınavda sorulan soruyu yanıtlamaya çalışacaksınız. Ha, nerelerde hata yaptınız? Bu sınav sonuçlarını değerlendirdiğim derste bunları size anlatıyor olacağım. Ha, İnonet'te ben hata yapmışım. Gideceksin. İngilizce'de de, da nasıl denir dersini dinleyeceksin. Hatanın tespit edip onu bir kere daha izleyevereceksin bir zahmet. Ve daha iyi kavramış olacaksın konuyu. Ondan sonra da bizimle yine otuz birinci dersten itibaren devam edeceksin. altmışıncı derste karşına bir sınav daha çıkacak. Sınavlar giderek daha da karmaşıklaşacak. Yapmanız gereken tek şey kendinize karşı dürüst olmak. Sınavın neticesinde ha ikinci soruyu ben yanlış yaptım. Dolayısıyla ikinci soru bana neyi geçmiş derslerde e, öğretmiş? kırk beşinci ders İngilizce'de en demenin yolu mesela. Ha, en, en demeyi en güzel kadın, en başarılı televizyon kanalı demeyi beceremiyorum ben. Eni, aa, gideceğim o en dersini dinleyeceğim, hatırlayacaksın. Böylece geçmişe yönelik otuz günlük tekrarları da yapacaksın. üç yüz altmış beş gün bittiğinde İngilizce öğreneceksin arkadaş. Onun için gelin İngilizce öğrenin. Kendinize iyi bakın. Bekliyorum kanalıma.